Selamlar. Uaa! Evet arkadaşlar. Acknowledge me. Anlayacağınız üzere Roman Reigns'ten bahsedeceğiz. <laughs> Şimdi Roman Reigns yok. Roman Reigns nerede? Roman Reigns şirketin ana şampiyonu. Evet, ana şampiyonu ama üç yılı da aştı. <clears throat> bin yüz seksen gün falan mı oldu? Öyle bir şey oldu. Şampiyon. Zaten W W E şampiyonu da rekor kırıyor. Yani bir değişik ilerliyor böyle. Roman'la ilgili bir iki, bir, bir iki değil iki haber var. Ona değinmek istiyorum tek videoda. O yüzden baktım iki tane gündem maddesi var. Burada değinelim diye. Roman Reigns will end iki bin yirmi üç. Siz de öyle yapmıyor musunuz lan? Bak samimi olun bana. İngilizce okuyup sayıları, rakamları, yılları falan Türkçe okuyorsun. Tamam, okey, düzeltiyorum. Roman Reigns will end two thousand twenty-three. Böyle olunca da şey gibi oluyor ya, dur. Roman Reigns will end two thousand twenty-three having wrestled eleven matches, the lowest of his career. Şimdi diyor ki kariyerinin en düşüğü, yani iki bin yirmi üç yılında on bir maç. <clears throat> on iki ayda on bir maç. Evet, Crown Jewel'daki maçı son maçı. L A Knight. Belli ki iki bin yirmi üç yılı içinde bir daha maça çıkmayacak. Ama iki bin yirmi dördün Road to WrestleMania'sında Roman bence hepsinde olacak. Yani Royal Rumble'da olacak. Chamber'da zaten Avustralya'da olduğu için, e, en büyük hani tepki alacak kişi olduğu için olacak. Ve WrestleMania'da zaten main event olacak. <coughs> Hepsini kazasız belasız atlatırsa ondan sonrası bilmiyorum artık. SummerSlam'e doğru, SummerSlam'de mi olur sadece? Çünkü arada bir galiba bir hani Fransa şovu falan olacak gibi. Hepsinde olma ihtimali var. Yani ben artık kaderime kabullendim. Hani belli yani o olmayacak yani iki bin yirmi üçte ama sonrasında eğer sanki böyle hissettirildiği gibi iki bin yirmi dört yılındaki o pay-per-view'lerin hepsinde olacak gibi falansa o zaman şeyim böyle. Tamam hadi. Okey. Tamam olma. Zaten Survivor Series var. Olmasan da olur gibi geliyor bana. Belli ki başka şeyler işlenecek. Yani ne bileyim. Çok şey oldum ya. Böyle gerçekten şey oldu yani. Hani ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler yani. Okey. Roman Reigns böyle olacakmış. iki bin yirmi üç yılında on bir maç. Kariyerin en düşüğü var. Bir yıl içinde çıktığı en az maç. Onlardan tam bakıp istatistik verebilirdim ama şu an, e, ya iki bin on dokuz neymiş wrestling? Bak mesela adam on iki ay iki bin on dokuzda, dur bir dakika, ne diyor burada? E, Tribal Chief iki yüz maç diyor. iki yüzün üzerinde maça çıkıyormuş normalde bir yılda. Reigns did again iki bin on beşte de yapmış aynısını.
iki yüz on dokuz maça çıkmış mesela iki bin on beşte iki yüz on dokuz maça çıkmış bir yılda. Yani ne kadar az olduğunu görüyorsunuz. Çünkü adam en tepeye çıktı. Bilmem ne falan, okey. Şimdi bir de şöyle bir haber var. Roman Reigns iki bin yirmi üçün top merch seller, yani iki bin yirmi üç yılının <clears throat> en çok ürün satan güreşçileri arasında, ürünü satılan güreşçiler arasında birinci sırada değil. <coughs> Cody bir, Roman ikinci sırada. Top ten'de. Şimdi onlara bakalım. Şurada bir link vardı. Tıkladık. Şuna bakalım şimdi. W W E'nin sitesi. Cody Rhodes birinci sırada, Roman ikinci sıradaymış. Ya bu hani ona göre mi sıralama dizilim diye baktım. Burada öyle yazıyor. O yüzden ben onların yalancısıyım, onu da söyleyeyim. L A Knight üçte, John Cena dörtte, Rhea Ripley beşte mesela. Bak Rhea Ripley'nin beşte olması da ilginç. Seth var. Bloodline var. Bak yine burada Roman var. Judgment Day var. Yine burada Rhea Ripley var. <laughs> Rey Mysterio var. Ve Kevin Owens var. <coughs> Merak ettim lan, biraz bir bakayım. Cody'nin köpeği var. <laughs> yirmi altı dolar. Bak bunlar hep birim abi. Adamlara da bak ne kadar güzel, görüyorsun değil mi? altmış altı. Oha, bu niye yüz doksan beş lan? O imzalıymış. Aa, bid. Bak bunlar şey açık artırmada şu an. beş gün on dokuz saat sonra tükenecek açık artırma. Şu an en yüksek yüz doksan beş dolar vermişler. İmzalı şey figürü bu arada. Royal Rumble var. İmzalı iki bin yirmi üç otantik. Canvas. Bak hep imzalı bunlar. Bu da imzalı Rumble Winner şeyi. Hmm, bak bayağı kendi el imzası bu arada. Böyle şeylerin satıldığını ben bilmiyordum ha. W W E Store'da. Shop'ta. Aa, Stardust var lan. Bak bu alınır işte bak bu alınır, harbiden alınır. Ürünleri çok güzel Cody'nin ya. Vallahi çok güzel. Ama Amerikan bayraklı olduğu için boykot ediyoruz ve almıyoruz. O yüzden Samoa. <laughs> Evet, Müslüman kanı. Şimdi Roman'da neler varmış bakayım. Roman imzalı bir şey yok mu lan? Var. Yok. Var. Slammy. iki yüz elli beş dolarda şu an Slammy ödülü replikası. <clears throat> Hmm, bak şunlar imzalı. Ya bunların manyakları var oğlum, biliyorsunuz değil mi? Bunların koleksiyonerleri falan var. Bak direkt lisanslı şeyli, orijinal. Baksana üç yüz dolarda şu an. Ama şu an değil, bu açık artırma değil, bu direkt bu, bu, bu paraya satılıyor. Kim bilir kaç tane imzaladı böyle. Anladın mı? Adamın önüne getiriyor, tak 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 imzaladı, satıyorlar. <clears throat> Oo. Buna benzer bir tane vermiştik hatırlıyorsunuz. Can sağ olsun şu an bu videoyu da izliyorsa. Yollamıştı Amerika'dan getirdiği ürünü. Onu Royal Rumble kazanana vermiştik hatırlıyorsunuz. Night of Champions var. Canvas'a direkt atıyorlar imza. Okey. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Roman Reigns bir numara değil, Cody Rhodes bir numara ürün satışında iki bin yirmi üç yılında. Ama ürünleri gerçekten çok güzel. Yani. Rhea Ripley'i merak ettim. Dur bir de ona bakalım. Rhea Bloody Ripley. <clears throat> Bu ne? beş yüz dolarda şu an.
Extreme Rules'daki kullandığı, iki bin yirmi iki Extreme Rules'da kullandığı sandalye imzalı şekilde üstüne ne yazıyor? Extreme Rules falan yazıyor. Rhea Ripley. İmzalı beş yüz dolardı şu an şey. Açık artırma. Yani oturduysa alırım falan. <laughs> Mommy. Bak bu da güzel. Mommy. Mommy is... Ya abi şöyle bir şeyin yüz dört dolara satılması gözünü seveyim Türkiye'de şöyle replika deriden <clears throat> böyle bir yelek bak Allah çarpsın iki bin üç bin liradır yani. Hani çok böyle dandik bir yerse ya da yine bin liradır. yüz dolar ya. Mommy. Bak imzalı. Mommy is always on top. Bak bu çok iyi. Payback'teki şu hali çok iyiydi bu arada. Güzel. Rhea Ripley'nin de helal olsun lan. Baksana kaçıncı sırada. bir, iki öyleyse bak bir ilk beşte yani Rhea Ripley helal olsun. Vallahi güzel. L A Knight'ı merak ettim. <laughs> Dümdüz ya şöyle ne bileyim ilgimi çekmiyor benim. Yeah. Şunlara da alınıp şova gidiyorsan tatlı olabilir orada. Let me talk to ya. Alınır. İşte en alınacak şey bu işte. on sekiz dolar mı? Ne kadar yapıyor lan? Bir dakika. Hesap edeyim. Hesap makinesi. on sekiz dolar. Şu an dolar kaçta? yirmi sekiz buçuk mu? beş yüz vergi mergi bin liraya gelir o ya. Ya işte Türkiye'de satılsa böyle bir şey zaten bin liranın üstünde olur. <clears throat> Neyse anlayacağınız işte arkadaşlar. Ana olayımız Roman Reigns iki bin yirmi üç yılında tarihinde bir yılda en az maça çıktığı yılı geçiriyor. Ve ürün satışlarında birinci sırada değil iki bin yirmi üçte sırada. Ben kaçıyorum, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bu da böyle bir <laughs> videoydu yani. Birazcık onlara bakayım dedim Roman'la ilgili. Bay bay.